Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kuzenimle birlikte V S atacağız arkadaşlar. Bakalım hangimiz daha iyi oynayacak. Daha fazla böyle V S videoların gelmesi için aşağıdan abone olup like atın. Çünkü arkadaşlar like atın. Tüm V S kartlarınız bitiyor. Size like atın. O zaman V S'miz başlasın. Tamam, V S'yi başlat. Tamam. Oyunun başlansa üç, iki ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an maçımız başlıyor.
Sınırsız buzun olabiliyor.
Duvar koyma.
Sınırsız buz çek. Sınırsız.
Buzları kullanma. Buz koyma da. Buz koyma öyle.
Ya sen de buz çok çek. Ay düştüm.
Nasıl?
Uçurumdan düştüm.
Şu an bayıldın.
Yok. Ama geri çıkış yerini bulam. Canım bayağı az, uçurumdan düştüm.
Dur, kit basmadan seni almam lazım. Ha orada. Hele hele. Gel buraya. Ha burada.
Ay, ay ben canım az. Ay tekrar düştü. Bu can yapan yoktu.
Abisi buz koymak yok.
Ben burada can bassın. Ha orada mısın yanında?
Dur, sıkma sıkma.
Hı.
Bekle bekle bir. Ha yanında. Uuu arkadaşlar ilk ilk V S'yi aldım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk V S'yi ben kazandım. Şimdi buradan şu silahı aldım. Bir tane de arkadaşlar iki seviye kask aldım. Şimdi arkadaşlar
Şimdi kafam düşecek. Ondan eminsin.
arkadaşlar şimdi maçımız başladı. Arkadaşlar birazcık daha ses gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi Muhammed nerede? Abi bak duvar basmayın. Dur bekle, sakin. Sakin. Sakin ol. E, e, Muhammed. Duvar basmak yok. Oh. Muhammed. Duvar basmak yok.
Tamam, silahı, silahım olmadı diye şansım yaver.
Nasıl silahım yok?
Küçük silah hani hemen gün tek atır ya o silah. Aslında atamam da.
Ayhan Aygün gibi tek atacağından emin misin?
Evet.
O silahla beni yasan Cristiano Ronaldo yapıyor.
Evet arkadaşlar, şu an ikiye sıfır öndeyim ben. Çünkü ikiyim ben, o da sıfır. Arkadaşlar size like atıp bana güç verebilirsiniz. Her izleyen lütfen like atsın. Şimdi şuradan bir bekleyelim. Bakalım nereden geçecek. Ha, gördüm. Ay dur, kafamı uçurabilirsin.
Ben özel hareketimi kullandım.
Ay yo, onu bassan beni görebilirsin.
Ya şimdi yakın, yakınında değilsin. Yakınında değilsin. Özel güç bitti. Gel dedim. Nerede? Yanındaymış ya.
Ha dur. Sakin. Sakin sakin sakin. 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 Dur bekle.
Tek attım kafadan.
Oh.
Neyse ama bütün o silah alamadım eşyalarını.
Arkadaşlar ikiye bir. Dur ben buradan bir tane. Yok bu değil. Şunu alsam zarar göz çıkmaz. Şuradan da bir tane bundan alsak tamam.
Yelek al yelek.
Yelekte kaldım ya. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Şimdi sakin oynuyoruz. Sakin.
Aa, neredesin? Aa yanında mı?
Hayır dur bekle. Bekle saldırma. Bekle. Bekle. Bekle bekle.
Aa,
Oo, zıplamak işe yaradı. Arkadaşlar üç bir. üç olduğum için öndeyim. Şimdi son maçımız. Ve arkadaşlar sadece savunma savun, savunmak için kendime birkaç bir şey alacağım. Şöyle bu kadar. Şeyler yeter yeter. Arkadaşlar lütfen siz de bir like atın. Dur buradan seni alabilir miyim? Tamam. Alırım lan ben. Şimdi sakin oyna Muhammed, tamam.
ben çok sinirlendim. Şu an seni yiyeceğim.
Dur bak. Şimdi özel gücünü bas. He, tamam.
Özel gücüm dolmamış.
Ha?
Tek attım.
Uuu.
O sana gibi tek atar eşyalarını al. Pompalını aldım.
Şu an bir, bir maç daha kazansam bitiyor ben. Ben üç ma.
Galiba bilmem. Evet. Bitebilir.
Arkadaşlar bir maç kazanmak istiyorum. Hemen kuşan kuşan kuşan.
Ben Yelek giymeden diye hemen birisi.
Arkadaşlar.
Nereye kaldım la? Hadi.
Ben tek atarım ha bu oyunda işte.
Bak bu sefer e, kafa hariç her yer var.
E, kafa bu oyunun yarısı kafadır.
E, tamam kafa hariç her yer var.
Diğer yerler de aynı. Bu oyunda sadece iki yer var kafa.
Şimdi Muhammed sakin oyna tamam. Bak tek atma. Dur tamam bekle bir. Bekle bekle bekle.
Hani neredesin?
Tepedesin.
Çatının üstüne geldim. Evinin ortasına.
Ha.
Nerede?
Sakin ol. Yanıma gelip ben... Ha yanıma geldi. Sırtı.
Çatı. Çatıya çıkayım tekrar aşağıdan seni yiyeceğim. Arkandan seni yiyeceğiz. Arkandan.
Dur bekle.
<laughs> Görümse beni. Ah canım çok gitti.
Bekle bekle.
Ben buradan devam edeceğim.
Bak Muhammed dur bekle.
Seni gördüm.
Dur bekle. Dur.
<laughs> Beni bir kere yen. Bin, bir ölürüz, bin diriliriz. Salih Efendi.
Dur bu sefer bu sefer arkadaşlar alacağım. Şuradan. E bak sen kafaya sıktın.
Ne yapalım kardeş?
E dedim kafa yok.
O kafasız değil ya.
Durmadan al.
Biz kafalıyız.
Şu an bu maçı birimiz alsak maç bitti.
Kafalar. Öyle tahmin edeyim belki bitmez.
Çünkü dörtte bitmeli.
Neyle sana tek atam sıkar.
Ama kafa, kafa yoktur. Anlaştık dedik kafa yok.
Özel gücümü kullanacağım ve nerede olduğunu
Ben sen nerede olduğunu gördüm.
Evet.
Bak dedik kafa yok ha.
Yeleksizsin yaz.
Yelek giydim.
Ben çatıya tırmandım.
E, e sen nasıl bu kadar hızlı tırmanıyorsun?
Nerede? Lastiğin üstüne varsan tırmanırsın.
Hadi bekle.
Ha.
Pot. Ay vuracak de.
Hayır.
E bak e, dedik duvar yok.
<laughs>
Ben saymam bu maç.
Tamam du duvarı kırayım.
Bu maç ben saymam. Baba da.
Duvarı kırdım. Çatıya, diğer çatıya tırmanayım. Bakalım sana. Duvarı kıran sana bak fayda etti senin duvarı.
E biz demiştik çatıyor.
Neredesin? Çatı ne ara dedin yok?
Ay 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 çatıyor. Hile yok.
Canın kesin yüz. Dolu kafa attım sana. İki kafa.
Haydi kafa yok.
Kafasız olur Salih Salih.
Olur olur, çok güzel.
Bakalım nerede özel güç. He, hemen arkamdaymış.
Bekle bak ateş et.
Evin içinde saklanıyor. Evden çıktı. Evin yanında yumrukla alabilir miyim ya? Alan geliyor. Kusura bakma, ben buradan gideceğim de. Allahu Ekber. Evet, kapı. Allahu Ekber. Burada. Şu anda değil. Hayır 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 hayır.
Bekle bekle. Dur bekle.
Hayır.
Bekle bekle. Kaybettim.
Canım bayağı gitti ya. Hayır, daha el var, bitmedi. on üç yaptım herhalde.
Nasıl? Nasıl bitmedi?
Sıkarla seni aslan ya. A V M mi alsam ne alsam? El bombası sınırsız kullanabilirsin.
El bomba kullanmıyor.
El bomba on kişi birden alıyor.
Hadi başla. Bak kafa yoktur dedi.
Özel ultim dolmuş benim özel şey.
Ben niye ultim yok?
Sen karak ultim olacak. Ne olacak? Aa, hemen yanındaysın.
Nasıl?
Nasıl kapı çarpıyor önüme gittin. Hayır, buradaymış. Evin içinde değilsin ama sen. Nerede? Burada bir yerde olsa gerek. Nerede? Burada bir yerde olsa gerek. Aa, burada.
Oh, var, var, dur, dur.
Ay burası.
Dur bekle.
Nerede?
Hadi, hadi, hadi. Bekle bak, ateş etme bak. Ateş etme, dur al, konuşacağım. Al, al, al. Konuşayım.
Aa, kafadan gitti.
Ha. Hadi, hadi bu maçı bay ben kazanayım.
Dur, dur.
Durmadan çelik yelek alayım.
Thompson alacağım. Ben sana diyeyim, yere kal kalmazsam sen öldün.
Hep onlardan alayım lan.
Almazsan öldüm, ben seni öğreniyorum. Onlar
Muhammed biraz yavaş ve sakin oynayalım.
ben
Vahşi gibi oynamayalım.
dört dört beraber şu an sakinim, içim rahat. Eğer bir yerde alabilirsin.
Bak kafa yoktur ha dedik değil. Ey Muhammed bak öyle saymam ben.
Özel ultimi kullanıyor. Önümdesin, tam önümde. Eminim.
Ben kim?
Eminim. Evet bak.
Bak dur bekle. Bekle.
Hani yelek kask giymemişsin yazık.
Giydim.
Seviye üç değil ama.
Bekle. Bekle bak. Dur. Dur konuşacağım seninle.
O kafa gitti.
Bekle bekle al bekle bak. Gerçek beş dakika bekle, ayarlara girdi. Bak yanlışlıkla ayarlara girdi.
Hayır.
Bak bak gerçek diye. Allah belamı versin.
Zaten bilmeyen nerede? Çünkü dur
Allah bak belamı versin, ayarlara girdi.
Nerede Salih?
Buraya girmemiş.
Hadi dur bekle bekle.
Neredesin?
Muhammed bak dur, Allah'ını seversen dur.
Abi belki buraya saklanmış, yok burada değil.
Bekle.
Ona seni öldüreceğim, belki neredesin oyununda? Ben buraları arayacağım. Acaba nereye gitti? Ha burada belki kesin var. Hayır boş. Buradan dolaşalım. Ee, hani lan Salih? Nereye gitti çocuk? Ben burada bekliyorum. Hatta seni buluyorum. Nerede? Ay canım az önümde.
Ay, hadi hadi.
Hayır canım az. Tam bu öyle. Evet.
Hadi hadi kafa.
Evet. Hayır kafa.
Hadi.
Evet.
Hadi.
Hayır baka girdi oyun. Oyunun takıldı. Karakter takıldı. Hayır Salih bir dakika. O kili kalktı kendi kendine düzeldi.
Oh. Oh.
La benim internetim gitti la sen. Aa canım girmiş.
Oh. Oh. E, bitmedi bu.
Valla ben uzun yaptım.
Ya nasıl uzun yaptın ya?
Şu anda tek elim işim seni tek atmak. Şey, yelek seviye üç al o mavi olanı. Sana A V M ile tek atacağım, A V M, A V M.
Daha yemek yemedim. Bu şimdi sondur.
Birisi bana bir şey demiyor. Don't nerede?
Bu şimdi sondur.
Bilmiyorum valla on üç el yaptım.
on üç el.
Ben sana
Bu elden sonra ben kapatayım. Bu şu an son elimiz ha.
Hayır yaklaşma, uzaklar sakinleş. Uzaklar A V M işe yarar.
Ben sofrayı saat dokuza kadar bekleteyim. Ha dur. Videodayız.
Sen kapının nerede?
Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı.
Bu A V M ile bir tane vurdum canı şu an bitiyor kesin. Kafa hayır.
Tamam bitti.
Bir yer kaldı, bir yer, bir yer sonu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.